Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin muhteşem oyuncusu olan Kerem Bursin ve Hande Erçel'in çok güzel görüntülerini getirdim. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin mükemmel oyuncuları olan Kerem Bursin ve Hande Erçel'den çok güzel görüntülerimiz var. Ve birbirinden güzel paylaşımlarıyla her zaman gözlerimizi kamaştırmayı başarıyorlar. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen en müthiş görüntüleri sizler için paylaşmış oldum. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve Sen Çal Kapımı dizisinin 11. bölüm kareleri gelmeye devam ediyor. Ve sizler için yepyeni kareleri toplayacağım arkadaşlar. Ve Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen en hoş görüntüleri sizler için paylaşmış oldum.